Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere Mars'ta gün batımının neden mavi olduğunu keşfedeceğiz. Mars kırmızı bir gezegen olmasına rağmen gün batımı neden mavi oluyor? Hadi bakalım öğrenelim. Şimdi ana bölümden başlayacak olursak Mars, yani bildiğimiz kadarıyla Mars kırmızı toprağı olan ince atmosfer ve toz fırtınalarıyla bilinen ama işte bir gün batımı mavi renkte. Neden? Peki neden? Şimdi söyleyeceğim. Mars atmosferi çok ince ve dünyadaki gibi oksijen ve nitrojen ağırlığı bunun yerine büyük oranda karbondioksit ve ince toz partikülleri içeriyor. Parçacıkları güneş ışığının farklı şekilde kırarak mavi tonda daha fazla yayılmasını sağlıyor. Yani bu da o tozların oluşmasına nedeniydi. Şimdi dünyada ise tam tersi oluyor tabii. Oksijenimiz var. Bizim atmosferimizde kalın olduğu için kırmızı ve turuncu tonlar baskın çıkmıyor. Ama Mars'ta tam tersi, gün batımı daha soğuk ve mavi tonlarda görünüyor. İşin ilginç yanı gün içinde Mars'ın gökyüzü kırmızı tonda gözüküyor. Gün batımında maviye dönüşmesi. İşte Mars'ın şaşırtıcı bir doğa olayı. Eğer bir gün Mars'a gidebilirsek mavi gün batımını izleyeceğimizi size bu nasıl bir deneyim olurdu? Yani sizce nasıl bir deneyim olurdu arkadaşlar? Mavi gün batımını izlemek güzel olurdu herhalde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.